A noktasından düşeyle 45 derecelik açı altında V0 40 kök 2 metre bölü saniye ile eğik atılan cisim H yüksekliğindeki eğik düzlemin B noktasına çarpıyor. Buna göre H yüksekliği kaç metredir? Değerli arkadaşlar, bunu ortalama hızla çözmek istiyorum. Bakınız cismimiz düşeyde H kadar yukarı çıkmış, yatayda ise X mesafesini almış. Hemen hız bileşenlerini yazalım. Yatayla 45 derecelik, düşeyle de 45 derecelik açı yapmış. Burası 90 derece, 45 ise buranın tamamı 45 derece olur. Dolayısıyla buradaki hız bileşenleri bileşke 40 kök 2 olduğuna göre bileşenler 40'a 40 olacak. Şurası da 40 metre bölü saniye olur. Cismimize yatay doğrultuda herhangi bir kuvvet etki etmediği için yatay hızımız sabit. Fakat düşey hızımız değişecek. Yerçekim etkisi altında her saniye hızımız 10 10 azalır. Dolayısıyla şuradaki hızı V olsun. Şimdi arkadaşlar eğik düzlemimize bakalım. 90, 37, 53 yani bu 3, 4, 5 üçgeni. Hemen yerine yazalım. Mesela 37'nin gördüğü 3H üstü olsun. 53'ün gördüğüne de 4H üstü diyebiliriz. Şimdi 4H üstü mesafesini yatay hızla, yatay hızımızda hareket boyunca sabit 40 metre bölü saniye ile T sürede almış. Peki düşeydeki yolu 3H üstünü neyle almış? Ortalama hızla almış. Çünkü hareketimiz çekim ivmesi altında olduğu için hızı düzgün azalıyor. Bu hızı bilmiyoruz ama ilk hızı biliyoruz. Düşeydeki ilk hızımız 40 metre bölü saniye. Son hızımıza da V dedik. Ortalama hız hesabı yapabiliriz. Yani ilk hızımız 40, son hızımız V bölü 2. Ortalaması bu, çarpı T deriz. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Buradan T'ler karşılıklı H üstülerde gider. 4 ile 40 da sadeleşirse burada 10 kalır. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabiliriz. 30 eşittir 40 artı V bölü 2 olur. İçler dışlar çarpımından 60 eşittir 40 artı V olur. V'yi çektiğimizde 20 metre bölü saniye. Demek ki cismimizin arkadaşlar buradaki hızı 20 metre bölü saniye. Şimdi 40 ile fırlattık. 20 ile B noktasına çarpmış. Düşey hızından bahsediyoruz. Düşey hızı 20 metre bölü saniye ise demek ki 2 saniye süre geçmiştir. Bunu şöyle hesaplayabiliriz tabii ki. Düşey hız için söylüyorum. V son eşittir V ilk eksi GT'den. Son hızımız 20. İlk hızımız 40 eksi 10 çarpı T eksi 10T bu tarafa gelir. Eşittir 40 eksi 20'den T eşittir 2 saniye, bu şekilde de hesaplayabilirdik. Peki buradaki 3H yüksekliğini, yani diğer ifadeyle H'ı nasıl hesaplayabiliriz? Dediğimiz gibi ortalamayla hesaplayabiliyorduk. İlk hızımız 40, son hızımız 20. Bunların ortalamasını alıp süreyle çarpıyoruz. Süre de 2 idi. Buradaki ikiler sadeleşirse H yüksekliğini 60 metre şeklinde buluruz.